Merhaba beyler, selamünaleyküm. Ben Enes. Şimdi 8 roleplay. Size 8 roleplay nedir, ne değildir onu anlatacağım. İlk başta ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Şimdi buradan bisikleti alıyorsunuz. Kirala diyorsunuz. İlk başta ne yapıyorsunuz? Bankaya gidiyorsunuz. Bankanın yerini göstereyim. Şöyle dön. Dönüyorsun. Ondan sonra İGS'nin önünden falan geçiyorsun. Zaten ilk başta sana 150 lira para falan veriyor. Bankada 1K var. Ya zaten banka. Gitmeme gerek yok bence. Banka her zamanki yerinde. Genel olarak tüm sunuculardaki yer. Ama bizdeki şey Garanti Bankası. Yani interiyorsu falan iyi. Burası zaten otobüs mesleği. Ehliyet aldıktan sonra buraya geleceksin. Otobüs mesleği. Ne kadar? 380 falan veriyor tur başına. Aynen, doğru hatırlamıyorsam. Tur başına değilsen böyle kırmızı şeylerin NPC'de olsun. Burası çöpçülük mesleği. Bir turda 750 TL veriyor. Yaklaşık 1,5-2 dakika sürüyor. Sürmenize bağlı. Ondan sonra neresi var? Bank şeye gidiyorsunuz. Şu ehliyet alma yeri şurası zaten. Böyle geliyorsun. Bu yol sağ tarafımda, yol sonunda zaten banka var. Ben niye buna biliyorum ki? Uçabiliyorum ben. Oh, shucks. Uçuyorsun buraya, geliyorsun böyle, giriyorsun içeriye. Orada sol tarafta NPC var. Hatta NPC'yi de göstereyim. Şurası, burada sağ tık yapıyorsun buna. En üstte B tipi ehliyet var, 700 TL. Onu alıyorsun. Sonra şuradaki arabalara biniyorsun. Turu tamamlıyorsun falan filan. Bu arada hastayım. Sesim biraz değişik çıkıyor. Korona değilim ama. Gripim. Ama koronalıymış gibi muamele görüyorum. Niye? Neyse boşver, söylemeyeceğim. Ağzımı bozmak istemiyorum. <clears throat> Neyse sonra şurası var ya, şu NPC. O NPC'ye sağ tık yapıyorsun. Burada senin 1000 TL paran vardır. Buraya 1000 yazıyorsun. Çekiyorsun. Sonra gidiyorsun. Ehliyetini alıyorsun. Geliyorsun baba. Ya da oyunda rehber Neon varsa taba basıyorsun. Rehber Neon ismini görünce direkt PM atıyorsun. Neon Reis bir K atar mısın, ehliyet alacağım. Ben sana atıyorum. Şaks diye. Ondan sonra seni şeye falan çekiyorum. Yani zaten gelirseniz yardımcı olurum. Rol dersi falan veririm. O açıdan sıkıntı yok. Ehliyet aldıktan sonra şuradaki NPC'ye sağ tık yapıyorsun. Konuş diyorsun. İşi kabul et. Biniyorsun oraya. Şu şekil. Çöpçülük basla yazıyorsun. Başlıyor mesleğe. Bunu beğenmezsen şey var burada. Otobüs. Ya genelde otobüs daha çok kazandırıyor da. Sürekli dur kalk yapmayı sevmediğim için ben gidiyorum şeye. Oradaki dalgaya. Orada şey yapıyorum. Buna biniyorsun falan. Sonra geziyorsun. Bir buradan götür, bir soldan götür. Hangisinden götürürse işte.
Ondan sonra burada şey var, İGS var. İGS'ye geliyorsun. Bir şeyler falan alabiliyorsun. Böyle yani. Sunucuda güzel güzel sistemler de var. Şu an aklımda yok. Aslında bir sürü sistem var. Sunucuda her gün rol dönüyor. Sürekli rol pası oluyor. Legal legal seçimini yapıyorsun. Sonra devam ki. Ya, sunucu ilk başta nedir? 8 roleplay rol kalitesi olarak şu an sunucular arasındaki en iyi sunucu diyebilirim. İlgili admin kadrosu olsun. Şey olsun böyle bak sabah saat kaç? 7.30. 7.30 diyorum. Saat 8 amına koyayım. 8'e 3 dakika var. Ve ben oyundayım. Niye? Oyuna oyuncu girerse yardımcı olabilmek için. Mesela genelde ben geceleri hep oyunda oluyorum. Biraz Zoom dersi falan filan var, ona katılacağım. Ya oyuna girdiğiniz zaman ben oyunda yoksam bilin ki ölmüşümdür. Ya da başka bir admin yoksa ölmüşlerdir. Genelde oluyor hep admin. Ki ben şu an rehberim. Hani öyle. Sonra ne var? Burada iki galeri var. Mesela fakir galeride modlu araç yok. Modlu araç kullanmıyoruz genel olarak. Niye kullanmıyoruz? Niye kullanmıyoruz? Çünkü sunucuyu kastırır. Free roam değil burası amına koyayım. O yüzden. Free roam olsa bir sürü modlu araç olsa. Şurada donate araçlar var. Bu ne kadardı bu? 15, 10, 20. Bu ne kadardı lan? 45, aynen 45'ti bu. Bu 55 lira, bu dehşet bir şey. Kaç basıyordu bu? 400 basıyordu. 350 basıyor. Bu 325 ya da 300 basıyor. Bu da 300 basıyor. Bunu hiç binemedim daha. Bunu vermiyorlar bana amına koyayım. İlginç. Neden? Çünkü cimriler, anlatabiliyor muyum? Öyle yani, burası Green Gang. Onaylı girerseniz ağzına sıçarlar. Haberiniz olsun. Girmeyin. Giriyorsanız da free RP falan yapın ama. Bu benim helikopter. Şimdi orta galeriye bir gidelim. Ne var ne yok bir görün. Ne var ne yok göstermeyeceğim daha doğrusu, öyle bir göz atacağım. Ya girince kendinizi görürsünüz zaten. Ya sarıyor yani. Burada hammer var. Bu hammer oyundan kalktı diye biliyordum ama kalkmamış. Interesting. Neyse. Aa, benim araba. Burada ne iş var?
Veya gamerların en sevdiği.
Buradan işte burası böyle şey var. Mutlu araçlar falan var. F150 falan var. Şunu da bir Q'layalım. Sonra zengin galeriye bakalım. Genelde oyuna girenler böyle arabalarla falan gezmek için giriyor. Öyle giriyorsanız girmeyin amına koyayım. Roleplay sunucusu burası. Rol yapın. Eğlenin. Ondan sonra şurada şey var.
Fakir, orta yok lan, zengin galeri, konuşamadım. Burası zengin galeri. Bu Honda Civic. Sarıyor yani. Bu F150. Audi. Yok, Jetta'ymış bu. BMW. Sonra Mitsubishi var bak, bu çok pahalı ama güzel. Oyuna gelse kaplama falan yaparım. S2000. Kaç basıyordu bu? 260 falan basıyordu herhalde. 280-260 o civarlar. Şimdi let's go. Nereye gidelim? Burası TRT Haber. Şöyle göstereyim. TRT Haber. Reklam falan atarsınız buradan. Oo, burası efsane amına koyayım. Şuraya bak. Şu Mercedes. Audi. Chevrolet. O ne? Maserati mi? Ne o? Ha, Aston Martin'miş. İlginç. Güzel. <clears throat> Ondan sonra neresi var? Bak şuraya gideyim. Oğlum hangi manyak koydu lan buraya? Yurtlu ailesi. Nasıl çıkardılar amına koyayım, helal olsun. Burası İBB. Anahtar falan çıkartırsınız. İBB alımları falan açık. İM var. İM alımları da açıktı diye biliyorum. TRT alımları zaten açık. Başkan seçimi de olacak. Gelirseniz oy alırsanız başkan olursunuz. Burası İM. İçeri girmeme gerek yok. Sonra jandarma var. F11'e basalım. Gördüğünüz gibi. Hastaneye gidelim mi? Hastane, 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 hastane. Ona mal gibi uçuyorum. Hastane nerede? Ha, o da İGS'deydi. Burada FPS sorunu yaşıyorum. Uçarken daha doğrusu. Normalde 90 FPS falan alıyorum. Bakayım kaç FPS? 60 70. Şunu alırsam ne olur? Bunu bırakamıyoruz bu arada. Bu böyle kalacak. Neyse. Burası hastane. Sedyeyle uçuyoruz amına koyayım. Bu ne böyle? Burası hastane. Sonra İM falan gösterdim. Gösterecek başka bir yer var mı? Bakayım. Var ama benim aklımda yok. Sanayi var lan, sanayi. Sanayide de çok güzel roller dönüyor. Bak ben mesela sanayiye girdim bu oyunda. 204 saatim var. 150 saatim falan sanayide geçirdim. Sanayiden çıktığım gün 1.2 milyon param vardı. 5 tane arabam vardı ama. Çok taşaklı sunucu yani. Burası sanayi böyle. Tamirler genelde aktif olur. Yoksa da ben fix atıyorum zaten. Rapor atıyorsunuz. Rapor panelinden. Böyle. F3'te bir şey var mı? Yok. Birlikmiş o. Ondan sonra bu şekil. Bu şekil yani. Başka da bir şey var ama benim aklımda yok. Ama güzel sunucu bak. Sürekli rol pas oluyor adam. Dün mesela Şef Manyağı sunucu kurucusu girdi. Sabahın 9'unda rol pas diyor bize. Yarışlar yapıyor, etkinlikler yapıyor, para dağıtıyor. Deli am. Şaka. Duyarsa permaban yiyebiliriz. Sonra bak size bir şey göstereyim videonun sonu olarak. Bu lavuklara böyle geldiniz mesela. Geldin ya. Selamünaleyküm diyorsun. Ardından şunu yazıyorsun. T/aim. Bunu kesinlikle yapın. Aa, olmadı.
Lan sıkamıyorum da. Dur bakayım, saldırayım bir kere. Olmuyor lan. Lan. Sana yapayım. Allah Allah. Ananı sikeyim. <laughs> Selamun aleyküm. Son fotoğrafım güzel oldu. Neyse, bu şekilde sunucu. Bunlara gelip böyle şey yapmayın. Böyle yani, başka da bir şey yok. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Gelirseniz gelin. Gelmiyorsanız siz bilirsiniz. Ama gelin. Gelin aynen. İyi, hadi hayırlı sabahlar mı diyeyim, ne diyeyim. Ne zaman izliyorsanız o günün terimi işte.